Annemden duyduğum kadarıyla hayat. Hayat pek tanımıyorum. Annem anlatmıştı. Onları yazmıştım. Hayat boşluk kabul etmez demişti annem. Ben bunu ağzından işitmiştim hayatın. O sıralar epey çocuktum. Yoktu nutkum. Adını bilmeden bir ağacın söğüt olması gibi gelip gidip dudaklarıma konan bir şeydi konuşmak. Boş gözlerle bakardım cebine ellerimin. Çarçabuk kururdu avluda gülünce çamaşırlar. Şarkıya dönüşürdü uzaktan gelen ne varsa. Bir ölünün kendisine hiç gelmeyen haberi ya da bir uzun hava, o ağlarkenki heyecan. Şimdi adımı anıyorum her musallada. Kurtuluyorum zamanın ellerinden. Hayat hep tekrarlardı kendini hiç bıkmadan. Şimdi hatırladım. Bir sürü dinleyeni vardı onun. Tabut boşluk kabul etmez demişti annem. Bir süre beklemiştim gelecek yaz gelsin diye. Herkes tarih okur, ben pencereden bakarım. Her bakışta başkasıdır beklediğin demişti annem. İnsan sinemaya gitmek için gelir dünyaya. Gitmek için gelir dünyaya insan. Bağışlayın. Sinema görmek istediğin kadarını almaktır. Gitmekten ötesi yoktur. Gitmekten ötesi yol. Susarak uzakları seyre dalmaktır. Bir tren camından aksa da dünya, yaşamak, dönmemek, burada kalmaktır. Teşekkür ederim.